Evet canlar, herkese selamün aleyküm. Şimdi arkadaşlar direkt videoya gireceğim. Böyle fazla uzatmayacağım muhabbeti. Şimdi hepimizin belli bir hayatı var, değil mi? Herkesin zorluğu kendine büyük. Yani kimse benim derdim çok diye yakınamaz. Onun derdi kendine büyük, onun zorluğu kendine büyük, benim zorluğum kendime büyük. Yani herkesin derdi kendine büyük. Kimse kimseyi anlamaz abi. Kimse kimse anlamasını beklemesin. Anlamaz çünkü. Ama asıl olay şu. Şimdi siz karşınıza gelen zorlukları veya karşınıza çıkan problemleri gerçekten problem olarak gördüğünüz, görüyorsanız işte bu büyük bir hata. E şimdi düşünüyorsunuz, tamam ben problem olarak görmeyeceğim de ne olarak göreceğim? Abi bir problemi problem olarak görmektense onu çözülmesi gereken bir soru gibi düşün. Sen o soruyu çözmek zorundasın. Bu senin hayatının sorusu. Bu soruyu çözeceksin. Soru ne? Şu problem. Güzel. Biliyorsun bunu. Senin amacın onu çözmek. Onu problem olarak değil, çözülmesi gereken bir soru olarak gibi düşün. Ve sen o problemi anlamaya çalışmaktansa cevabı bulmaya çalış. Problemi incelemektense cevaba odaklan. Cevap, her şeyin bir cevabı vardır. Cevap olmayan hiçbir şey yok bu hayatta. Karşınıza çıkan o zorlukları, o şeyleri fazla takmayın. Çünkü onların hepsi gelip geçici. Hiçbir şey yapamazsan bile zaman onların ilacı. Zaman nelere kadir kardeşim? Sen kendi derdin mi geçmez zannediyorsun? Şimdi asıl olay o zaten. E şimdi hepimiz, buna ben de dahilim. Şimdi hepimiz biz artık e nasıl diyeyim, hayatı böyle sorunsuz, hesapsız, kitapsız yaşamayı bilmiyoruz. Yaşamadık öyle bir şey. Eğer biz onu biliyor olsaydık, emin ol şu anki hayatımızdan çok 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 şikayet edip o hayattan bir türlü kendimizi atardık. Sonunda ne olursa olsun. Biz bu hayatı zorluksuz, hesapsız, kitapsız yaşamayı bilmiyoruz. Bilmiyoruz abi. Şimdi doğuyoruz, bir hayat başlıyor. Anne baba belli. Büyüyorsun. Sonra hop bir okul sıkıntısı. Çevre, aile, sülale baskısı, notlar. Bak problem. İlerleyen zamanlar aynı. sekizinci sınıfa geliyorsun, lise baskısı. Lise bitiyor, üniversite baskısı. Üniversite bitiyor, hayat baskısı. İş baskısı, evlilik baskısı, çocuk baskısı, çoluk baskısı. Anlıyorsunuz. Bak hayatın sürekli bir hesap, sürekli bir baskı, sürekli bir düşünce. Bu hayat böyle, bir düşün, bir bak. Geçmişe takılı kalma ama geçmişini de silme. Geçmiş senin en iyi deneyimindir. En iyi ders çıkartman gereken olaydır. İstersen sana bin kişi toplansın, sana bir, bir şey anlatsın. Sen onu yaşamadıysan anlayamazsın.
Ailesini kaybetmiş bir çocuğun acısını sen aileni kaybetmediysen ne yaparsa yap anlayamazsın. Cebindeki son iki lirasıyla ekmek almaya giden çocuğun o iki lirasını kaybedip ekmek alamamasının acısını sen anlayamazsın. Ne kadar için yanarsa yansın, ne kadar şey olursan ol, o çocuğun hissettiklerini anlayamazsın. Bu aynısı senin için de geçerli. Senin yaşadığın acıyı karşındaki insan anlayamaz. Anlamasını bekleme ve bu yüzden anlatma. Bir iş yapacaksan kimseye söyleme abi, sadece yap. Ballandıra ballandıra anlatma, yap. Bir acın varsa kendi kendine o acıyı sil at. Çünkü çevrende kim senin iyi kim kötünün istediğini bilemezsin. Bu bir gerçek. Bunu ilk arkadaş ortamına girdiğin anda başlar bu sınavın. Çevre sınavın. O çevre senin katilin de olabilir. Ama senin vezirin de olabilir. Bunu bilemezsin ve bunu yaşamadan da öğrenemezsin. İstersen insan sarrafı ol, bilemezsin yani. Bu deneyimi sana hayat kazandırır ve onları yaşayarak kazandırır. Ve bu yüzden bunları bilmediğin için bazı şeyleri saklamayı öğren. Bazı şeyleri gizlemeyi öğren. Bazı şeyleri kendi kendine çözmeyi öğren. Sürekli birini arama. Sürekli bir acın çıktığında birinden destek isteme. İleride karın bile olsa bazı şeyler karın anlatamayacak. Çünkü bu sadece sana özel bir şey olacak. İleride bir kocan olduğu zaman da aynı şekilde olacak. Bunu hiç çoğu şeyi kocan anlatamayacak. Çünkü bu senin içinde olacak. Anlatmak istemediğin için değil. El verip anlatamadığın için. Bunu anlatamıyorsun. İstesen de anlatamıyorsun. Yani bu senin içinde, her insanda vardır bu. Herkeste. Ve bu sende de var. Ben bunu biliyorum. Bende de var. Herkeste var bu. Ve bu yüzden öncelikle şunu bir kavra. Problemler her zaman var olacak. Problemsiz bir hayat yaşamayı düşünme. Baskılar her zaman var olacak. Baskısız bir hayat yaşamayı düşünme. Demin verdiğim örnek gibi doğduğun günden beri sen problemler ve baskılar içindesin. Bunun biteceğini düşünemezsin. Lise bitti mi bitmez, üniversite bitti mi bitmez, hayata başlarsın bitmez, evlenirsin bitmez, çocuğun olur bitmez, ölene kadar bitmez, emekli olursun yine bitmez. Bu sefer torun dırdırı başlar. Bitmeyecek bunlar. Bu yüzden yapmak istediğin şey şu anda problemler var diye ertelemek yerine şu an hemen başla. Şu an onlara direkt başla. Nasıl yapacağım değil. O soruyu sorma. Başla gitsin. Bodoslama dal gitsin içine. Nasıl sorusunu sorma. Sadece yap. O nasıl ya? Param yok. Nasıl yapacağım? Param yok. Nasıl yapacağım? Param yok. Vay anasını. Ne büyük derdim var ya. Abi param yok. Abi okulum var. Abi ailem izin vermiyor. Abi öyle, şöyle böyle. Gelen mesajları biliyorum.
Ama bunlar şey değil. Sen on sekiz yaşını geçtin, sen halde izin almak zorunda değilsin. Sen bir yere gittiğin zaman kimse sana sormayacak anan baban nerede. Sen yirmi yaşına geldiğin zaman anandan babandan izin almak zorunda değilsin. Bak abi şunu bir düşün. Bu kötü amaçla anlamayın. Bana babam söyler bunu. Kötü olarak anlamayın. Bunu söylediğim her şeyi sizin için söylüyorum. Anneniz babanız ileride bir gün gidecek. Çıkacak hayatınızdan. Bu Allah hep herkese anası babası uzun ömür versin ama bu olacak. Bu bir gerçek abi, bu hayatın gerçeği. Bundan kimse kaçmasın. Ve gittiği zaman anneniz babanız evlatlarını düşündüğü için, zarar görmesini istemediği için izin vermediği şeyleri sen kendine inandığın için yaparsan, yarın bugün aileler vefat ettiği zaman mezarlarına gidip suçlamayın onları. Ben çok gördüm abi. Babası izin vermiyor diye babası vefat ettikten sonra mezarına gidip suçlayanı, annesini suçlayanı, senin yüzünden diye. Bunu yapmayın. Bunu onlara yaşatma hakkınız yok. Onlar kendince haklılar. Onlar kendince inanıyorlar doğru bildiklerine. Çünkü onların hayatı öyle. Onlar bundan yirmi otuz yıl öncesini yaşadılar. Yıl iki bin yirmi, yirmi bire giriyoruz. Artık zaman o zaman değil, zaman başka. Bu zaman yeni bir şey. Her şey yeni abi. Neler yapılıyor ya? O zamanlar böyle antenli telefonlar olmasa bile Sony Ericsson tuşlu telefonlar vardı, bilirsiniz ya. Sony Ericsson'du böyle. Şimdi bir telefonda yapamadığın iş yok. Bir telefonda yapamayacağın iş yok. Yani demek istediğim şey, onların düşünceleri yanlış diye düşünmeyin. Onlar da kendince haklı, doğrular. Aslında onlar gibi düşündüğünüz zaman haklılar. Ama sen farklı düşünüyorsun. Çünkü sen bir şeyi başarmak istiyorsun. Onların düşüncesi şudur. Güzel bir iş bul, maaş kazan, üç bin lira maaş olsun, kiranı öde, buzdolabını doldur, aileni güzel geçinir, tamam. Hayat bitti. Ondan sonra emekli olana kadar çalış. Sen köle misin oğlum? Ve bunu da söylemek istiyorum. Bakın burada benim söylediğim şeyler. Şu anda o durumlarda çalışan insanlar var. Onları kötülemek amaçlı demiyorum. Ben sizin elinizde fırsat varken fırsatı değerlendirmemenize kızıyorum. Ve bu yüzden yapmanız gereken şeyleri bekletmeden yapın. Bu yüzden yaşınız genç olduğunu bilin. Gençlik su gibidir abi. Akar gider. Nasıl gittiğini anlamazsın. Hani her vardır. Herkesin çevresi en az bir kere denk gelmiştir. Kız erkek fark etmez. Spora başlar biri. Tamam o biz de olabiliriz. Kendimiz de olabiliriz yani. Spora başlarız. Böyle bir iki ay sonra sporu bırakırız. Niye sıkılırsın? Çünkü bir, hemen bir gelişme kaydedemezsin. Hemen karın kasın çıkmaz. Hemen vücut yapmazsın ya da hemen zayıflayamazsın. Ne olur bırakırsın. Sonra ne olur? Bir sene geçer. Bir sene sonra aynı gün. Böyle bir bakarsın, düşünürsün. Ya oğlum geçen sene şu sporu devam etseydim, ha şimdi ne vücudum olurdu be dersin.
Bugün yaptıkların senin bir dahaki seneye olan kişiliğini yansıtır. Bir dahaki seneye olan konumunu yansıtır. Ben bugün Tolga'ysam, ben bugün ne yapıyorsam önümüzdeki sene acaba nasıl bir Tolga olacak? Bunu düşün ve bunun için yap. Yani keşkeler hiçbir şeyin bir dönüşü değildir. Keşkeler var ya bir beladır ya. Var ya bir illettir böyle. Böyle kan davasından peşine düşmüş sülale gibidir hani satayım. Peşini bırakmaz o keşke. Bir o keşkeye alıştığın zaman işte o zaman her şey bitiyor. Uydurduğunuz bahaneler, kurduğunuz hayaller, inandığınız şeyler hepsi bir yalan. Ta ki hayat sizin için çok geç olana kadar. O gençlik denen şeyin gelip geçtiğini anladığınız zaman. İşte bu o zaman anlayacaksınız her şeyi. Ve o zaman o illet olan yine keşke kelimesini kullanacaksınız. Bunu yapmayın. Yapmak istediğiniz şeyi hayatta ertelemeyin. Sadece yapın. Nasıl sorusunu sormayın. Problem çıkar mı sormayın. O olur mu sormayın. Sadece yapın. Ya bak benim bu konuştuğum kelime, bu, bu anlattıklarım deneyimden biliyorum abi. Ben yaşadım da biliyorum. Bunu yapın. Sizin için diyorum. Bu video size ilham olsun. <clears throat> Yapmak istediğiniz şeyi bir an önce yapın. Bu video sizin içinizdeki o vahşi, şu istediğini sıkıp alan adamı çıkartsın. on yedi yaşında mısın? on altı yaşında mısın? Sıkıntı yok. on sekiz yaşında planlarını yap. Okul harçlıklarına bile bir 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 atsan binlerce lira yaparsın orada. iki bin lira para biriktirirsin. on sekiz yaşında iki bin lira para. Ne kaybedeceksin? bir lira at lan kenara, bir lira. Her gün bir lira at. O da mı yok? Canın sıkıldıkça bir şey yap. Kitap oku. Para biriktirme. Kitap oku. Bir sürü kitap alalım. Kitap oku. Ha param yok abi. Kitap oku kardeşim. Kütüphaneler var her yerde. Gir, kaydol, al kitabını oku. Bu hayatta yapacağınız evi, tarlayı, araziyi boş ver. Bu hayatta yapacağınız en büyük yatırım beyninizdir. Size diyeceklerim bu kadar. İnşallah bu video birinize ilham olur arkadaşlar. Dediklerimi buradan girip buradan çıkacak. Bazı insanların öyle olacak. Ama bazıları ise bu videodan sonra yapmak istedikleri şeyi, her şeyi yapacak. Ve onlar, o yapanlar başarıya kaz, başarıya gittiği zaman, böyle başardığı zaman siz o en alttaki olduğunuz aynı yerde, o buradan girip buradan çıkanlar aynı yerden böyle bakacak. Lan ne şanslı ya yapacak böyle. Yapacaksın. Diyeceksin ki böyle yukarıdaki adam bakacaksın. Diyeceksin ki ne şanslı be. Hayat güldü ona kardeşim. Ya Allah yol veriyor. Yürü kulum diyecek ki zengin olasın. Yoksa nasıl olacağız kardeşim? Bunlar aciz insanların bahaneleri. Sen yürümek için bir yola, bir yol hazırladın mı kendine?
Evet canlarım, söylemek istediklerim hepsi bu kadar. Umarım biriniz de olsa kendisine inanmasını sağlamışımdır. Her dakikanızı güzel değerlendirin. Her gününüzün değerini bilin. Gün yirmi dört saat. yirmi, yirmi dört saat içinde benim zamanım yok dersen zamanın yok değil. Herkeste aynı zaman var. Senin önceliğin farklı sadece. Birine ayır, vakit ayırmak için zamana ihtiyacın yok ki. Önceliğine onu koy. Bu sefer onun için zamanın olacak. Önceliktir mesele. Zaman olmaması değil. Bu yüzden istediğiniz her şeyi sadece yapın diyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi unutmayın. Diğer videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve zili açmayı da unutmayın. Şuracıktan abone olabilirsiniz. Bak yardım ettim, getirdim hemen onu buraya. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hepinize bay bay.